Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Pazartesi gününe hazırlık. Arkadaşlar bir kümes hayvanlar bunlar. Çok eskiden kalan kuşlar. Böyle sene söyleyip temsilde hata olmasını yapmıyorum ama sevdiğim bir dostumun babasından kalma kuşlar. Yarın da devamını gidip alacağız kuşların. Normalde ben gidecektim. Kümesten çekim yapacaktım. Bugün mezat olduğu için gidemedim. Kendisi getirdi salona, Allah razı olsun. Yarın da bir on veya on iki tane daha kaldı yine donuk sineklerden, kızıl beneklerden. Yarın bunların hepsini şey pardon pazartesi günü akşamı canlı mezata bunların hepsini çıkaracağım. Çoğu uçmamış arkadaşlar. Çoğu uçmamış. Çok eski hayvanlar. İşlerinde yavrular vardı. Hemen birkaç tanesini sağ olsunlar salondan aldılar ufak yavruları. Ben de yola dayanmaz diye salonda verdim. Birkaç tane biraz yavru baktıkları için keyifsizler var burada. Onları ayırdık. Yavrunun üzerinden kalkanlar. Bir on on iki tane daha donuklardan, kızıl beneklilerden, kümesten gelecekler var. Arkadaşlar maşallah. Gerçekten çok eskiye dayanan tertemiz kuşlar. Pazartesi akşamı canlı yayında bunları çıkartacağım. Bayramdan önce hepsini sahiplendireceğim. Bunlardan uçan kuşlar çok oldu. Ben de bunlardan zamanında almıştım. Bir üç dört sene önce yazlıkta beslediğim zamanlar. Güzel hayvanlar var arkadaşlar. Değerlendirin. Herkes birer takım alsın, kenara koysun. Dostlarına benden tavsiye. Devamında yarın kümesten çekim yapacağız. Bugün cumartesi akşamı, inşallah pazar günü gideceğiz arkadaşlar. Kızıl benekler, kızıl sinekliler, donuklar. Hepsi vasıflı hayvanlar. Senelerdir, yani öyle beş on sene değil arkadaşlar. beş on sene, on beş sene değil, uzun zamandır bakılan hayvanlar bunlar. Ufak yeme düşmüş, uçma çağında birkaç yavru vardı. Onları verdik salonda.